Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D'de yeni gelecek olan güncellemenin spoiler'ı vereceğim. Arkadaşlar e, spoilerını vereceğim. Ve arkadaşlar yorumlarda sabitlemiş olduğum kanala abone olanlarla P K X D'de bir gün geçireceğim. E, evlerini gezeceğim. Ve arkadaşlar e, yeni gelen güncelleme de yapacağım bunu. Ve arkadaşlar Fashion Famous'a normalde girilmiyordu. Bakın görüyorsunuz hala girilmiyor. Fashion Famous bozuldu bildiğiniz. E, o şekilde yani. Şimdi Nimda'nın arabası da gelmedi henüz. Onunla ilgili zaten. Hazırsanız hemen evimize gidelim ve anlatmaya başlayalım. Bu arada video birazcık kısa olacak, kusura bakmayın. Şimdi ilk olarak P K X D evreninde yani yazıyı hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. P K X D evreninde dolaşan gizemli bir kişi gözüktü. Bu kişi adını unuttum. <laughs> O da olabilirdi. <laughs> Ya biliyorum onu. Onun adını neydi? Glitch işte, Glitch. Glitch'e benziyordu. Nimda'nın her neyse arkadaşlar biz geçelim direkt. Yazıyı şu kenara koyuyorum. Okuyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen diğer şeylerimize geçelim. Arkadaşlar ilk olarak Nimda'nın arabası gelecek. Yani bu arabayı e, gitmiş yok, tamam buradaymış. Bu arabayı arkadaşlar e, normalde kiralayabiliyoruz ama bunu mağazadan satın alacağız. Umarım paralı, paralıdır. Elmaslı olmasını çok istemiyorum çünkü herkes alabilsin. Bu arada şu bölümde sadece benim evim var. Bu saatlerde P K X D'ye çok kişi girmiyor. O yüzden yani arkadaşlar bu şekilde şey gelecek. Siz zaten yanda görüyorsunuz arabayı. Zaten altında da gördünüz ama her neyse. Daha sonra da arkadaşlar yanda gördüğünüz üzere çok güzel bir kanat gelecek. Bu kanatın kıyafeti gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama gerçekten çok güzelmiş. Onu diyeyim bir kere, söyleyeyim bir, gerçekten bayıldım. Şimdi arkadaşlar bu arada sesim biraz değişik geliyor olabilir. Umarım düzgün geliyordur. Her neyse arkadaşlar şimdi diğer şeyle geçelim. Bakın görüyorsunuz yanda da zaten bu şekilde şeyler gelecek. Bu güncelleme çok güzel arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Yorumlarda sabitleyeceğim kanala da abone olmayı unutmayın. Bu arada <laughs> kim diye soracak olursanız arkadaşım Çağlar.
O şekilde isteyenlerin kanalını koyabilirim. Ama zaten yorum yapanların çoğunun kanalı gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, hazırsanız e, diğerine geçiyorum. Ve evet arkadaşlar, şu an yana geldi. Görüyorsunuz. E, bunları yazıyı tekrardan getirmeyeyim. Şöyle etrafta dolaşan gizemli biri varmış arkadaşlar. O olduğunda ev mobilyaları bu yanda gördüğünüz gibi oluyormuş. Bakın buradaki gibi şu an. Yanda görüyorsunuz siz. Onun gibi olacakmış. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Güzel bir güncellemeye benziyor. Bu arada Fashion Famous'a girebilen var mı? Tekrardan sorayım. Ondan sonra da videoyu yavaştan bitirelim. Bir de arkadaşlar bazı takip sık atamıyorum. Ama gerçekten e, at, atacağım yani, söz veriyorum atacağım. Bu arada e, canlı yayın sürekli açamam arkadaşlar. Lütfen bu konu hakkında şey yapmayın. Size demiyorum bu arada arkadaşlar. Pikachu'ya diyorum. Yani o şekilde diyeyim arkadaşlar. Her neyse bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmiş ve videomda eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Annemler çok ses çıkarıyor. Kusura bakmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.